Domatesi sabah erken geldiğinizde ilk işiniz bıçağı vuracaksınız, sabah erken var ya sıkıcık yiyeceksiniz. Aynı et gibi.
Çilek fazla olmamış, o yüzden çilek.
Var var.
Ayşe Akarsu. Güzel, iyi gidiyor şu an.
Hı hı.
Verimi güzel, çok güzel. Yani vallahi hemen hemen günlük geliyoruz. Arazimiz büyük olduğu için günlük toplanma yapıyoruz.
Hı hı. Günlük toplanma.
Yesenize lütfen. İnanamazsınız tadına.
Yemez miyiz abla ya?
Biz daha çok burada e, kadın emeğini görünür kılmak için çabalıyoruz. E, ne yapıyoruz? Reçel üzerine bizim üretim iznimiz var ve de domates salçası yapıyoruz. otuz üç dönümlük arazide domateslerimiz var. Ektik bunları biz il ve ilçe tarım müdürlüklerimizin desteğiyle. Ve bu domatesleri top, topluyoruz sabahın erken saatlerinde, öğlen saatlerinde de bunları getiriyoruz ve dilimleme ve e, yıkama çalışmalarından sonra e, salçalık domateslerimizi dilimledikten sonra bir iki gün fermente etmek için bekletiyoruz. E, beklettiğimiz domateslerimizi iki günün sonunda e, kazana koyuyoruz, pişiriyoruz. Pişirdikten sonra da süzüyoruz. Süzdükten sonra kalan o suyunu tepsiler vasıtasıyla güneşe seriyoruz ve güneşte de birkaç gün kaldıktan sonra zaten suyu tamamen arındığı için e, salça kıvamına geliyor. Sadece koruyucu madde olarak tuz koyuyoruz ve e, hazır olan salçalarımızı beş kilogramlık ve birer kilogramlık cam kavanozlarda paketliyoruz ve üreticiye gönderiyoruz ve tüketiciye gönderiyoruz. on yedi tane kadın var burada. on yedisinin de sigortası var ve maaşlı çalışan e, arkadaşlarımız.